İstanbul'da kızamık hastalığındaki artış endişe verici, kaybedilen çocuklar var. Bu seyir en kısa zamanda önlenmelidir. Hastalıkların ortaya çıkıp da büyük insan topluluklarına yayılarak bir halk sağlığı sorununa yol açmadan önce yapılması gereken koruyucu hekimlik uygulamalarını kamu otoritesine hatırlatmak ve onları bu konuda gereken tedbirleri almaya zorlamak meslek odası olarak en önemli sorumluluklarımızdandır. Bugün burada kızamık hastalığı ile ilgili kötü gidişata dikkat çekmek için toplanmış bulunuyoruz. Çünkü İstanbul'da kızamık hastalığında endişe verici bir artış olduğunu ve ne yazık ki kızamık salgını nedeniyle kaybedilen çocuklar olduğunu biliyoruz. Kızamık, tarihi çok eskilere dayanan ve milyonlarca insan hayatına ve ondan daha fazlasının da sakat kalmasına yol açan bulaştırıcılığı yüksek bir hastalıktır. Ancak yaklaşık yarım asırdır uygulanan aşısıyla günümüzde önlenebilir, önlenebilir bir hastalık olan kızamıktan çocuklarımızı kaybetmeye tahammülümüz yok. Kızamık virüsünün dolaşımının durdurulabilmesi için toplumun yüzde doksan iki ila doksan beşinin kızamık aşısıyla aşılanmış olması gerekir. Sağlık Bakanlığı'nın Dünya Sağlık Örgütü ile paylaştığı iki bin yirmi bir verilerinde İstanbul dahil olmak üzere ülkemizin birçok şehrinde bu orana ulaşılamadığını görüyoruz. Bu konuda etkili olan faktörler aşı reddi ve aşı kararsızlığı. Bu sorun giderek büyüyen bir krize dönüşmektedir. Göç olgusu. Son yıllarda çeşitli ülkelerden insanların kontrolsüz bir göçle ülkemize sığınmak zorunda kalmaları ve bazıları kayıt dışı bir statüde yaşayan bu nüfusun aşıma, aşılamalarında yaşanan güçlükler. Yurt içi bölgeler arasında mevsimlik işçiler nedeniyle yaşanan göçler de bu kapsamla, bu kapsamda değerlendirilebilir. Aşı takviminde yapılan plansız değişiklik. iki bin yirmi yılında Ulusal Bağışıklama Programı'nda yapılan değişiklikle ilkokul birinci sınıfta yapılan kızamık aşısının ikinci dozu dört yaşa çekilerek arada kalan beş ve altı yaşındaki üç milyona yakın çocuğun aşılamasında yaşanan aksamalar. Bilhassa Doğu ve Güneydoğu illerinde yaşayan nüfusun aşıya ulaşımında yaşanan güçlükler. Kayıt altına alınamamış nüfus. Herhangi bir aile hekimine kayıtlı olmayan nüfusun varlığı. Epidemiyolojinin ve halk sağlığının gereği olarak açıklanması gereken bilgileri Sağlık Bakanlığı'na soruyoruz. İstanbul'da ve diğer illerde kaç kızamık vakası vardır? Bu hastalık nedeniyle hastanede yatan hasta sayısı kaçtır?
Elimizdeki veriler Dünya Sağlık Örgütü'nün verisine göre Ocak ve Şubat'ta üç yüz kırk üç tüm Türkiye vaka sayısı. Bir de Nisan ve Mart aylarında da dört yüz elli yedi gibi bir sayı var elimizde ama net sayıyı dediğim gibi bilemiyoruz. Yine hekim arkadaşlarımızdan, sağlık çalışan arkadaşlarımızdan aldığımız bilgilere göre e, Hastanelere ama her gün acil servislere başvuru sayısı oldukça yüksek. Bazı hastanelerde ayrı kızamık servisi açıldığı bilgilerini e, duyuyoruz. E, biz bunları bu şekilde duymak istemiyoruz. Bakanlığımızın şeffaf bir şekilde bize açıklamasını istiyoruz ki e, şu anda okul kapanacak, e, damlacık enfeksiyonları azalacak ama Eylül ayında tekrar bu yine yükselişe geçecektir. E, şimdikinden daha fazla. Bu zamana kadar önlem alabilmek istiyoruz.